Şimdi seninle beyin cerrahisinin çok önemli bir konusuna bakacağız. Beyin tümörleri diyeceğiz. Şimdi biz beyin tümörleri yerleştiği yer itibariyle supratentorial tümörler ve infratentorial tümörler olmak üzere iki grupta aslında inceleyebiliriz. Erişkinlerde biz en sık supratentorial bölgede, bak %80 oranında şu bölgede görmeyi beklerken çocuklarda %60-70 oranında infratentorial bölgede görmeyi bekliyoruz. Önce beyin tümörleriyle ilgili birkaç tane spot bilgi var vermek istediğim. Bir kere beyinde en sık görülen tümörler primer tümörler değildir. Metastatik tümörlerdir. Peki en sık beyne metastaz yapan tümörler hangisidir? Melanoma, meme ve akciğer kanseri, yani toraks bölgesinde organlardır. Bu melanoma nereden kaynaklanıyor? Ektoderm kökenli kaynaklanmıyor mu? Evet, o zaman beyne metastaz yapması şaşırtıcı mı? Değil hocam. Erişkin tümörler ne dedik? %80-85'i supratentorial, çocuklarda %60-70 oranında infratentorial, yani şu bölgede görmeyi bekliyoruz diye söylemiştik. Fakat erişkinlerde posterior fossada en sık metastazlar görülüyor ama primer tümörlerde en sık hemanjiyoblastoma infratentorial bölgede görülüyor erişkinlik çağında. Şimdi tek tek beyin tümörlerini incelemeye bir başlayalım. Önce menenjiyom diyelim. Menenjiyom erişkinlerdeki ikinci en sık santral sinir sistemi tümörüdür. Ancak en sık erişkinlik çağının primer beyin tümörü hangisidir? Menenjiyomdur. Peki menenjiyomlar nereden köken alıyor? Meninkslerden köken alıyor. Bak bunları genetik analiz yaptığında 22. kromozomda genetik mutasyon olduğunu göreceksin ve bunlar parasagital yerleşmeyi seviyor bu menenjiyomlar. Ne demek hocam parasagital yerleşmek? Bak şurası beyni sağa sola doğru ayıran şuradaki yapı neydi? Falx cerebri'ydi. Bu falx cerebri dura mater'in, yani beyin zarının bir uzantısı değil mi? Evet hocam. Dolayısıyla bu falx cerebri gibi duranın uzantısı olan beyin zarlarının etrafında yerleşmesine ne diyoruz? Parasagital yerleşim diyoruz. Aslında bu bir menenjiyom, bir araknoid kökenli tümördür. Bu nedenle ekstra aksiyel yerleşmeyi sever. Hocam ekstra aksiyel yerleşim ne demek? Direkt beyni değil de beynin dışındaki zarları tutmayı seviyor. Hatırlarsan sana nörolojide trombolitik kontraindikasyonlarında demiştim ki menenjiyomlar ekstra aksiyel, yani beynin kendisinden kaynaklanan değil de zarından kaynaklanan tümörler olduğu için bir kontraindikasyon teşkil etmez trombolitik tedaviler için diye söylemiştim. Oradan da aklında kalabilir. Progesteron ve östrojen reseptörleri pozitiftir menenjiyomda. Peki bunun klinik önemi ne? Bunun klinik önemi özellikle kadınlar için fazla. Kadınlarda bildiğin gibi gebelik döneminde progesteron ve östrojen reseptörleri artmıyor mu? Artıyor. O zaman kadın bir hastada menenjiyom varsa menenjiyomun büyüme ihtimali var mı? Var. İşte klinik anlamda bu anlamda önemli. Bak bunlara radyolojik olarak şurada gördüğün tail dediğimiz bir görüntüyle tanı koyabiliyoruz. Ne demek hocam tail? Tail İngilizce bildiğin gibi kuyruk demek. Bak bu bir MR görüntüsü.
Şu gördüğün kocaman tümör de menenjiyom. Şuradaki uzantıları görüyor musun? Kuyruğa benziyor. Zaten ondan dolayı denmiş bu tail görüntüsü. MR'da veya tomografide, özellikle MR'daki bu tail görüntüsünü gördüğün zaman direkt aklına ne gelecek? Menenjiyom gelecekmiş. Bazen bu menenjiyomlar kemik destrüksiyonuna neden oluyor. Kemikte hiperostoza da neden olabiliyor. Bunlara histopatoloji inceleme yaptığında bunu patolojide sana anlatmışlardır. Psammoma body'lerin pozitif olduğunu göreceksin. Devam edelim ve şimdi gelelim oligodendrogliomaya. Bu oligodendroglioma isminden de anlayacağın gibi oligodendrositlerden kaynaklanan tümörlerdir. Peki sana şöyle bir soru sorsam, oligodendrositlerin yoğun olduğu yerde daha fazla görür müyüz biz oligodendrogliomayı? Evet hocam, görebiliriz. Hatırlarsan bahsetmiştim sana, biz frontal bölgede, frontal lobda oligodendrositlerin çok fazla olduğunu biliyorduk. O zaman oligodendrogliomanın frontale yerleşmesi şaşırtıcı mı? Değil hocam. Bak bunlar birazdan sana anlatacağım. Kraniofaringioma'da olduğu gibi kalsifiye olmayı seviyorlar. Ve bunlara genetik analiz yaptığında oligodendroglioma hastalarında 1P ve 19Q delesyonları olduğunu görüyorsun. Bunu yanlış hatırlamıyorsam patolojide yakın zamanda TUS'ta sormuşlardı. Yine patolojide sana defalarca anlatılmıştır. Bu oligodendroglioma histopatolojik olarak sahanda yumurta görünümüne sahiptir. Bir de bu oligodendrogliomalar sık kanarlar tümör içerisine. Neden? Bu tümörlerin içerisinde kümes teli kapillerler var. İşte bu kapillerler destrükte oluyor ve kanamaya yol açıyor. Oligodendrogliomalarda ayrıca epileptik nöbetleri de biz sık görüyoruz. Bunun da sebebi hikmeti şu. Dedik ya, bu bir oligodendrositten kaynaklanan tümör. Nerede yerleşir dedik? Frontalde yerleşmeyi sever dedik. Frontalde evet, miyelin yapımından sorumlu oligodendrogliomalar çok fazla ama aynı zamanda aksonlar da fazla. İşte aksonal hasara bağlı olarak epileptik nöbetler bu oligodendrogliomalarda sık görülüyor. Şimdi gelelim şivannomalara. Bak bu şivannoma ismine bak. Şivan hücrelerinden kaynaklanan benin huylu, iyi huylu tümörlerdir. Peki nereye yerleşmeyi sever? Cerebellopontin köşeye yerleşmeyi sever. Neresi hocam cerebellopontin köşe? Bak şurası pons. Şurası cerebellum. Tam bunun köşesindeki alan cerebellopontin köşe. Ne dedik? Bu dedik ki Schwann hücrelerinden kaynaklanıyor diye. Kraniyal sinirlerden 8. kraniyal sinirin periferik kısmının miyelinizasyonunu kim yapıyordu? Schwann hücreleri yapıyordu. Peki 8. kraniyal sinir nerede yerleşmişti? Şurada yerleşmişti. Yani cerebellopontin köşede yerleşmişti. Peki 8. kraniyal sinir hasarlanırsa bu hastada işitme kaybı olabilir mi? Olabilir. Çünkü kohlear kısmı etkilenir. Başka denge kayıpları da olabilir. Çünkü vestibüler kısmı etkilenir. Gördün mü? Nöroanatomi bulgularımızı kullanarak şivannomada meydana gelebilecek klinik bulguları bahsettik. Bir de hatırlarsan sana nörokutanoz Nörofibromatozis tip 2'de demiştim ki bir hastada bilateral iki taraflı, yani şurada gördüğün gibi hem burada hem de burada schwannoma görüyorsan %99 ihtimalle bu hastada ne vardır? Nörofibromatozis tip 2 vardır. Şimdi gelelim kraniofaringiomaya. Burası da TUS tarafından daha önce defalarca sorgulandı. En son 2022 yılında yanlış hatırlamıyorsam küçük stajlardan soru getirdi. Bak bu kraniofaringioma dediğin tümör şurada yerleşmeyi sever. Neresi hocam burası? Burası kiazma optikum ve hipofizin yakınında bir yer. İşte zaten birazdan bahsedeceğim sana bunlarla ilgili klinik semptomlarla bu hastalar karşına geliyor. Bak bu kraniofaringioma çocukluk çağının en sık görülen Rathke kesesi artığından köken alan supratentorial tümörlerdi. Girişte ben sana ne demiştim? Demiştim ki çocukluk çağında infratentorial bölgede tümörler sık görüyoruz demiştik. Ama çocukluk çağında supratentorial bölgede en sık görülen tümör hangisiymiş? Kraniofaringiomaymış. Hipofiz adenomu ile karışabilir. Niçin? Çünkü biraz önce ne dedim? Hipofize yakın yerleşmeyi seviyor dedim. Peki hipofiz adenomunda olduğu gibi kiazma optikuma komşuluk nedeniyle bası yapabilir mi? Yapabilir hocam. Kiazma optikuma bası yaparsa bu hastalarda ne olur? Bitemporal hemianopsi olabilir. Biraz önce bahsettiğim gibi oligodendrogliomalarda da söylemiştim sana. Kalsifiye olmayı çok sever kraniofaringiomalar. Histopatolojik olarak bu tümörlerin içerisinde motor yağına benzeyen kolesterol kristalleri vardır. Bunlar sana patolojide detaylı olarak anlatılmıştır. Burada sana son iki tane ifadeden bahsetmek istiyorum. Kraniofaringioma panhipopituitarizme ve diabetes insipidus'me neden olabilir. Neden hocam? Çünkü kraniofaringioma büyüdükçe hipofize baskı yapabilir mi? Evet, hipofize baskı yaparsa TSH, ACTH, GH, LH, FSH buradan salgılanan bütün hormonlar salgılanmayabilir mi? Evet, o zaman ne olur? Panhipopituitarizm olur. Peki diabetes insipidus ne alaka? Hipotalamustaki ADH üreten hücreler var ya, bunlar da basıya bağlı olarak hasarlanıyor. ADH üretilmesi diabetes insipidus görülecektir. Gelelim medulloblastomaya. Bu medulloblastoma çocukluk çağının en sık görülen malign tümörüdür. Biz nerede yerleşmesini bekliyoruz demiştik ki çocuklarda en sık tümörler, primer tümörler infratentorial bölgede yerleşmeyi seviyor diye. Cerebellum infratentorial bir bölge midir? Evet, bak şurada görüntüsünü görüyorsun. Cerebellum'a yerleşmiş, kocaman cerebellumu infiltre etmiş bir tümör. Peki cerebellum'a yerleşirse cerebellum tutulumuyla alakalı bu hastalarda ataksi olabilir mi? Olabilir hocam. Cerebellumun vermisi hasarlanırsa gövde ataksisi olabilir mi? Nörolojide anlatmıştım bunu sana. Olabilir hocam. Medulloblastoma nereden kaynaklanıyormuş? Nöroektodermal kökenli bir tümörmüş. Peki şurada görüyorsun. Bu bir neydi? Medulloblastomaydı.
Burada normalde 4. ventrikülü görmen lazım. Peki burada 4. ventrikülü görebiliyor musun şurada? Göremiyorsun. 4. ventrikül bası altına alınmış. Peki 4. ventrikül tıkanırsa bu hastalarda non-komünikan hidrosefali gelişir mi? Evet hocam gelişir. Non-komünikan hidrosefali gelişirse papilödem, bulantı, kusma, baş ağrısı gelişir mi? Bu da gelişir hocam. Bir de son olarak medulloblastomla ilgili sana drop metastazdan bahsetmek istiyorum. Bu medulloblastoma drop metastaz, yani komşuluk yoluyla metastaz yapmayı çok sever. Özellikle medulla spinalisi komşuluk yoluyla metastaz yaparsa parapleji, paraparazilere neden olabilir. Şimdi geldik epandimomaya. Bak bu epandimoma epandimal hücrelerden köken alan malin bir tümördür ama yavaş büyür. Epandimal hücrelerden köken aldığı için beyin omurilik sıvısının olduğu yerde, yani epandimal hücrelerin olduğu her yerde görülebilir mi? Evet. Niçin? Çünkü epandimal hücreler BOS üretiyordu. Özellikle lateral ventriküller veya ventriküller içerisinde görülebilir mi? Evet hocam görülebilir. Peki epandimoması olan bir hastada beyin omurilik sıvısının fazla üretilmesi beklenir mi? Evet beklenir. Peki beyin omurilik sıvısı fazla üretilirse hidrosefali olur mu? Evet hocam olabilir. İşte bununla ilgili de baş ağrısı, bulantı, kusma, papilödem gibi semptomlarla bu hastalar karşına gelebilir. Tıpkı şvannoma, bilateral şvannomada olduğu gibi epandimomada nörofibromatozis tip 2 ile ilişkili olabiliyor. Dediğim gibi yavaş büyüyen bir tümördür. Yavaş büyür fakat cerrahisi oldukça sıkıntılı. Niçin? Çünkü ventriküllerin içerisine yerleşmeyi seviyor. Ventriküllerin içerisine girmek de cerrahi olarak oldukça zor. O anlamda sıkıntılıdır. Gelelim şimdi astrositomalara. Astrositom neydi? Astrositlerden kaynaklanan tümörlerde. Bunun 4 derecesi var. Detaylarına biraz sonra bakacağız. Şimdi astrositom için ben sana nörolojinin başında, nörofizyoloji kısmında demiştim ki bu astrositomlar beyindeki en fazla bulunan hücrelerdi. Öyle mi? Evet hocam. Peki beyinde en fazla bulunan hücreden en fazla tümör gelişme ihtimali söz konusu mu? Evet hocam. Yani beyindeki en sık primer tümörler nereden kaynaklanırmış? Astrositlerden kaynaklanmış. Kaç tür astrositimiz var? 4 tür. Derece 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere. Şu 4'e glioblastoma multiforme diyeceğiz. Ona birazdan geleceğiz. Derece 1'e baktığımızda pilositik astrositom olarak adlandırıyoruz bunu. En sık beyin çocukluk çağındaki beyin tümörü hangisidir? Derece 1 astrositom olan pilositik astrositomdur. Nerede yerleşmeyi sever? Çocukluk çağında olduğu için elbette ki infratentorial diye tahmin etmen gerekiyor. Özellikle cerebellumda yerleşmeyi seviyor. Bu bir astrosit kökenli tümör müdür? Evet. O zaman GFAP pozitif olması, Rosenthal fibrillerinin pozitif olması şaşırtıcı mı? Değil hocam. Derece 2 astrositom neymiş? Difüz astrositommuş.
Derece 3 astrositom, derece 4 yani glioblastoma multiforme ile çok karışır. Bunun ismi neymiş? Anaplastik astrositom. Farkı neymiş derece 4'ten? GBM'den yani glioblastoma multiforme'den farklı olarak nekroz içermezmiş. Şimdi gelelim glioblastoma multiforme'ye. Erişkinlik çağının primer tümörleri, primer malign tümörleri içerisinde en sık görülen hangisidir? Glioblastoma multiforme. Buna ecnebiler ne diyor biliyor musun? Butterfly glioma diyor. Ne demek butterfly glioma? Kelebek glioma. Niçin kelebek glioma denmiş? Bak şuraya MR görüntüsü. Hakikaten kelebeğe benziyor ondan dolayı. Peki bu kelebek görüntüsü nasıl oluşuyor biliyor musun? Korpus callosum bu tümör geçiyor, diğer tarafa invaze ediyor ve butterfly glioma oluşuyor. Bu bir astrosit kökenli tümör müdür? Evet. GFAP pozitif boyanır mı? Evet. Rosenthal lifleri pozitif midir? Evet. Biraz önce ne dedik? Derece 3 anaplastik astrositomdan farkı neydi? Nekroz vardı burada. Etrafı nekrozla çevrili pleomorfik tümör hücreleri vardı. Şimdi gelelim hemanjiyoblastoma. En sık erişkinlik çağında görülüyor. En sık serebellumda görülüyor. Hemanjiyoblastom damar orijinli bir tümördür. O zaman eritropoietin üretebilir mi? Üretebilir. Peki polisitemi gelişebilir mi? Gelişebilir. Hatırlarsan von Hippel-Lindau sendromunda demiştik ki retinal anjiyomlar oluyor. Bu von Hippel-Lindau sendromunda VHL'de hemanjiyoblastomları da biz sık görüyoruz diye özellikle söylemiştik. Şimdi gelelim pitüter adenomlara. Bu sana muhtemelen Safa Hoca tarafından endokrinolojide anlatılmıştır. Fakat ben beyin cerrahisine bakan yönünü anlatıp devam edeceğim. Pitüter adenom yani hipofizin adenomları yani hipofizin tümörleri. Bu fonksiyona olabilir veya non fonksiyona olabilir. Fonksiyonu olması hormon salgılamasını ifade ederken non fonksiyonu olması da hormon salgılamamasını ifade eder. Hormon salgılarsa laktotrop olabilir, gonadotrop olabilir, somatotrop olabilir. Yani growth hormon fazla salgılanırsa akromegali bulgularıyla gelebilir. Kortikotrop olabilir. Yani kortizon fazla salgılanır. O zaman Cushing sendromu ile bu hastalar karşına gelebilir. Aslında bu hastalar klinikte iki şekilde karşına gelir. Bir, beyin cerrahisi kliniklerine baş ağrısı ve bitemporal hemianopsi ile gelir. Niçin? Çünkü şurada pitüter adenomu, hipofiz adenomu görüyorsun. Kocaman bir hipofiz adenomu. Bu neyin komşuluğunda? Chiasma optikum'un komşuluğunda. Chiasma optikum'a bası yaparsa bitemporal hemianopsi görülür mü? Görülür. İşte bu hastalar beyin cerrahisi polikliniklerine bitemporal hemianopsi ve baş ağrısı semptomlarıyla gelirken endokrin kliniğine prolaktinoma bulgularıyla gelir. Yani hiperprolaktinomiye bağlı olarak bu hastalarda mesela galaktore görülebilir. Kadın doğuma bu hastalar infertilite şikayetleriyle gelebilir. Gelelim pinealomaya. Bak bu pinealoma pineal bezin tümörüdür. Bak bu pineal bezin tümörüne 3 yıldız koymak istiyorum. Çünkü bugüne kadar bununla ilgili buradan soru gelmedi. Yakın zamanda buradan soru gelebilir. Aklının bir köşesinde olsun. Bu pineal bezin içinde ve yakınında oluşan tümördür. Bu pinealoma bir pineostoma 2 pineoblastoma, 3 pineal germinom şeklinde karşına gelebilir. Bunların içerisinde en sık hangisiyle karşına geliyor? Pineal germinomlar şeklinde karşına geliyor. Şimdi şu gördüğün pineal bezin tümörü, yani pinealoma değil mi? Evet. Peki bu komşuluk itibariyle nereye yakın? Tektuma yakın. Başka? Hipotalamusa yakın. Şimdi klinik korelasyonlara geçeceğiz. Eğer tektuma komşuluk nedeniyle yakın dedik ya, bir kompresyon olursa, yani bası olursa bu çocuklarda veya bu hastalarda yukarı bakış felci olabilir mi? Evet hocam, olabilir. Bu nedir? Parinaud sendromudur. Bak bu Parinaud sendromunda yukarı bakış kısıtlılığı vardı. Bu çocuk direkt karşıya bakmaya çalışıyor ama gözler nereye doğru kaymış? Aşağı doğru kaymış. İstese de bu çocuk yukarı doğru bakamaz. Niçin? Çünkü tektum basılanmış ondan dolayı. Peki komşuluk itibariyle akuaduktusa yakın mı burası? Evet hocam. Akuaduktusun içinden beyin omurilik sıvısı geçiyor mu? Evet. Basılanırsa beyin omurilik sıvısının aktığı yolda bir tıkanıklık olur mu? Evet hocam. O zaman non komünikan hidrosefali gelişir mi? Evet hocam, gelişebilir. Ne dedik bir de? Dedik ki hipotalamusa yakın komşuluğu var dedik. Peki hipotalamik yolak komprese olursa beta HCG salınımı artabilir mi? Artabilir. Bu da puberte prekoksa neden olabilir mi? Evet hocam, puberte prekoksa neden olabilir. Devam edelim ve şimdi buraya kadar anlattığım beyin tümörlerini hızlıca bir toparlayalım. Şimdi demiştik ki erişkinlerde biz supratentorial bölgede %80-85 itibariyle tümör görmeyi bekliyoruz demiştik ama primer tümör, primer beyin tümörü. İnfratentorial bölgede çocuklarda %60-70 oranında tümör görmeyi bekliyoruz diye söylemiş. Şimdi tek tek hızlıca bir toparlayalım. Şivannoma neydi? Schwann hücrelerinden kaynaklanan tümördü. Özellikle 8. kraniyal siniri tutabiliyordu. Nerede yerleşmeyi seviyordu? Cerebellopontik köşede yerleşmeyi seviyordu. 8. kraniyal siniri tuttuğundan dolayı işitme kaybıyla gelebiliyordu. Bilateral olduğu zaman hemen aklına ne gelecekti? Nörofibromatozis tip 2 aklına gelecekti. Gelelim menenjiyoma. Meninkslerden kaynaklı benin tümördü. Erişkinlerde en sık görülen benin tümördü. İkinci sıklıkta görülen primer beyin tümörüydü. Burada progesteron ve östrojen reseptörleri vardı. Bu nedenle kadınlarda ve gebelik döneminde sıkıntılıydı. Duraya yapışık olabiliyordu. Daha doğrusu duranın olduğu her yerde olmayı seviyordu. Yani parasagital yerleşimde olmayı seviyordu. Ne kökenliydi bunlar? Araknoid kökenliydi. Gelelim oligodendrogliomaya. Nerede yerleşmeyi seviyordu? Frontalde yerleşmeyi seviyordu. Kalsifiye olmayı seviyordu. Tümör içine kanama sıktı. Niçin? Kapillerler vardı bunun içinde ve epileptik nöbetlerle bu hastalar karşımıza geliyordu. Glioblastoma multiforme bu bir astrositomdu ama evre 4 astrositomdu. Ne vardı burada? Bilmemiz gereken butterfly gliom diyorduk. Niçin? Çünkü corpus callosumu Aşıyor, karşı tarafa doğru geçiyor ve kelebeğe benzediğinden dolayı da butterfly glioma diyorduk. Etrafı nekroz ile çevrili pleomorfik tümör hücreleri vardı burada. Astrositom olduğu için GFAP pozitif boyanıyordu. Rosenthal lifleri pozitifti. Erişkinlik çağının en sık görülen primer malign tümör hangisiydi? Glioblastoma multiforme'ydi. Gelelim infratentorial tümörlere. Pilositik astrositom çocukluk çağındaki primer tümörlerden en sık görülen hangisiydi? Pilositik astrositomdu. Cerebelluma yerleşmeyi seviyordu. Bu nedenle bu çocuklar karşına ataksiyle gelebiliyordu. Ependimomaya baktığımızda ependimal hücrelerden köken alıyordu. Beyin omurilik sıvısının olduğu her yerde, özellikle ventriküllerin içerisinde olmayı seviyordu. Hidrosefaliye neden olabiliyordu bundan dolayı. Medulloblastomaya baktığımızda çocukluk çağının primer malign tümörleri içerisinde en sık görülen hangisiydi? Medulloblastomaydı. İnfratentorial özellikle cerebelluma yerleşmeyi çok seviyordu. Nöroektodermal kökenli bir tümördü. Gelelim kraniofaringiomaya. Kraniofaringioma çocukluk çağının en sık görülen supratentorial primer tümörüydü. Rateke kesesi artığıydı. Kalsifikasyon sık görülüyordu. Ne gibi? Oligodendroglioma gibi. Bitemporal hemanopsiye neden olabiliyordu. Niçin? Kiazma optikuma bası yaparsa tıpkı nerede olduğu gibi hipofiz tümörlerinde, adenomlarında olduğu gibi. Şimdi son olarak sana tümörlerden, spinal kord tümörlerinden bahsetmek istiyorum. Ama eğer TUS'ta hedefin 70'in üstündeyse burayı dinle. 70'in üstünde değilse buradan çok nadir soru geliyor. Çok da dinlemene gerek yok. Burada sana vermek istediğim birkaç tane spot bilgi var. Ondan bahsetmek istiyorum. Spinal kordun tümörleri içerisinde en sık görüleni yine beyinde olduğu gibi metastatik tümörlerdir. Öyle ki primer spinal kordun tümörlerinden 40 kat daha fazla görülüyor. Bazen nazofarenks kanserinde olduğu gibi bazı kanserler komşuluk yoluyla spinal korda metastaz yapabiliyorlar. En sık metastaz torakal bölge olmasını bekliyoruz. Spinal kordun en sık primer tümörü hangisidir? Menenjiyomlardır. Beyinde hangisiydi? Astrosit kökenli astrositomlardı. Spinal kordun en sık malign tümörü erişkinde miyeloma iken çocuklarda nöroblastomaydı.